Sister bak ben dışarıda bahçede bekliyorum, tamam mı?
Ha ben gelmeyeceğim. Ders çalışacağız kütüphanede.
Kızım ne ders aşkı ama bu ya. Hayırdır oğlum? Kimya olimpiyatlarına falan mı katıl? Amacınız ne sizin?
Gel sen gel.
Ne o?
Ya hocam çok sert ya. Sürekli tekrar istiyor, sürekli tekrar istiyor. Yoksa benim de aklım dışarıda zaten.
Evde de hep böyle biliyor musun?
Hmm.
Ne o elindeki?
Bu mu?
Ha.
Ha bu şey ya, benim pederin arabası bu. Bugün bununla geldim de çıkışta da şöyle bir turlarım diyordum. Yalan oldu ama şimdi.
Spor araba mı?
Hmm.
Hmm.
Spor.
Kaç beygir?
dört yüz plus.
Hadi ya.
Ama var ya fena gidiyor, fena.
O kadarsa gider ama ya.
Gider.
Dışarıda mı şu?
Evet ya, kapının önünde. Öyle kuzu kuzu yatıyor tek başına.
Hadi ya. Ah canım.
Sen bir tur falan atmak ister misin?
Harbi mi?
Biz zaten kütüphanede olacağız. Sen istediğin gibi takıl, getirirsin.
Ha.
Takıl takıl.
Sisi. Benim şimdi bir işim çıktı biliyor musun? Karşıma oturuyorsun, sadece ders çalışıyorsun.
Ne diyorsun Oğulcan, anlamıyorum ya. Ben gidiyorum kütüphaneye.
Getirirsin.
Bir tur biner gelirim zaten, tamam mı? Zaten usul usul ders çalışın. O kadar. Aynısını ben...
Tamam tamam.
Bu nereye koşuyor?
Benim arabayla turlayacak ya biraz.
Senin araba.
Hı.
Ne alaka acaba?
Zaafıyla oynadım. Seninle yarım saat daha baş başa kalabilmek için arabayı koydum ben de ortaya.
Aa. Kafanda nasıl bir yarım saat geçirme hayali var acaba? Arabanı boşuna tehlikeye atmışsın.
Ee, ama aşk fedakarlık ister değil mi tatlım?
Bir, aşk demekten vazgeç. İki, benimle baş başa kalmak için değil, benimle kimya çalışmak için arabanı feda etmişsin Berk'cim.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi bana Berkçim mi dedin? Yani bir cümlenin içinde bana sevgi duymayı mi kullandın şimdi sen? Ben yanlış falan duymadım değil mi?
Bak biraz daha uzatırsan dalacağım uçan tekmeyle göreceksin iki.
İşte benim tatlım ya. İşte benim aradığım aşk bu ya, bu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.